Bugün matematik yapıyorum ama biz normalde eksiltmelerdeyiz ama şey öğretmen arttırma vermiş, şimdi başlıyorum.
Artırma mı onun adı? Toplama iş işlemleri değil mi?
Evet, toplama. Biz aslında şey eksilerdeyiz ama öğretmen şimdi böyle vermiş.
Önceden görmüştünüz değil mi artıları?
Evet, çok önceden.
üç, beş daha ne ediyormuş? sekiz. Söyleyerek yapar mısın?
Hı hı. yedi iki daha dokuz. altı iki daha sekiz.
Hadi şimdi burayı hızlı hızlı bir şekilde yap.
beş beş daha on. Bugün e, korsan şey dün çektiğimizin devamını getireceğim. Burada bu.
Ben sana bir şey anlatayım mı Eyüp Ensar?
Hı hı. Burası.
Bak şimdi bu kitap Sek Süt diye bir marka var. Sek marka. Bak burada Sek markası var. Gördün mü?
Hı hı.
Bu bir süt markası. Bu süt markasının yaptırdığı bir kitap. Korsan kitabı.
Hı hı.
Bu kitabı yapan kişilerden bir tanesi var ya, resimlerini çizen kişi. Ben onu tanıyorum. Sernur Işık. Sernur, Erzurum Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin birincisiydi. Ve onun Ekslibris sergisini gezmiştim. Yani eliyle çizdiği böyle desenler, tasarımlar vardı. Ben onların sergisini gezmiştim ve tanıyorum bunu. Şu an yurt dışında, yanlış bilmiyorsam İsviçre'de yaşıyor. Şimdi bunu anlattıktan sonra hikayeyi anlatmaya geçebilirsin.
Hı hı.
Dün yarısına kadar okumuştuk, anlatmıştım.
Hı hı.
Şimdi devam edelim.
Şuradan. Ee, sonra Poyraz'la Eren süt almışlar.
Hı.
Ee, Yağmur'un kutusundan kalıplardan alıp ona süt vermişler.
Hı.
Kedi de sütü içince şey onlar artık bakmaktan korkmamış.
Hı.
Bir onlardan normalden de korkmamış.
Tamam.
Burada Eren, Yağmur e, kediyi sevmişler. Bu, bu Poyraz değil mi?
Evet.
Hı.
Yoksa Eren mi o?
Hayır, Poyraz. Sonra e, Poyraz kedisini annesine götürmüş. Annesi burada herhalde Poyraz demiş ki e, bu kedi benim bizim olabilir mi? Ne olur lütfen demiş.
Bunu Eren demiş, Poyraz dememiş.
Öğrendi mi?
Bunu Eren demiş.
Hı.
Eren annesine demiş ki anne bu kedi benim olabilir mi? Annesi de demiş ki Poyraz'la birlikte e, buldunuz o kediyi. Poyraz'dan izin alman gerekmez mi demiş. Poyraz da izin mi vermiş? Sonra da Yağmur'a demişler.
Sonra
Ne demişler?
ya, Yağmur da onun ismini koysun demişler.
Ne koymuş ismini?
Korsan ve zıplayarak korsan korsan demiş öyle.
Hmm. Hmm. Devam et.
Sonra doktora götürmüşler.
Nereye götürmüşler kediyi? Veterinere.
Veteriner
Yani hayvan doktoruna.
hayvan doktoruna götürmüşler.
Tamam.
Sonra hayvan doktoru e, kedinin kulağındaki yaraya ilaç sürmüş. Bir tane de kart vermiş.
Hı. Kimlik kartı.
Kulağın, e, kulağında bir yerinde kalacakmış. Kulağında.
Kimlik kartı vermiş, kulağında bir şey kalmıyor.
Tamam. İşte burası böyle.
Tamam.
Burada da işte yatmış.
Hmm.
Evine gitmiş.
Evine gitmiş. Babasına demiş ki, babasına ne dediğini hatırlamıyorum.
Babasına soru sormuş. Demiş ki iyilikle beslenen çocuklar ne demek? İyilik yiyilen bir şey mi demiş.
Ee, yiyilen bir şey değil.
Değil. Tamam.
Görüşürüz.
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 Görüşürüz. Yusuf Selman bay bay yap.
Bye bye.
Hadi sen de yap Eyüp.
Bye bye. Çık çap çık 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 çık.